Konuk Ramazan Saygın Şimşek geliyor efendim.
Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam en son
Hocam dirsek onu yapma. Hocalar onu yapma.
Öyle yapmıyor muymuşuz?
Evet, onu yapmıyoruz.
en son hocam biliyorsun bir bomba attı. Ondan beridir gelmiyor. Üç hafta oldu.
Evet.
<laughs> Filmlerde dedi e, öpüşme sahnesinde ne demiştin?
Evet. Evli kişiler için e, bunun aldatma olduğunu söylemiştim. Sadakatsizlik olduğunu söylemiştim.
Bunu nasıl tepki aldınız sokakta?
Nasıl tepki aldın?
Dışarıda, sosyal medyada?
Aa, şöyle e, insanların büyük bir teveccühü vardı.
Aldınız mı ya da?
E, yani doksanın üzerinde bir evet, bence de böyle katılıyorum.
Ha, oyladın mı onu?
Yo, şöyle yorumlardan anladığım kadarıyla böyle bir şey vardı.
Ha, yorumlardan aldın. İyi, hayırlısı. Sana başarılar diliyoruz.
Ee, evli kişiler için, sevgililer için değil. Evli kişiler için.
Evli çiftler için dedi.
Evet.
Doğru dedi aslında hocam.
Peki şu çocukların çizdiği resimlere gelelim. Aslında her resim o çocuğun psikolojisini mi anlatıyor? Yani evde yaşadıkları, annesini, babasını, ne bileyim.
Hem de nasıl, evet, evet. Çünkü çocuklar dille ifade edemezler. Kendiliğinden çizimlerle ve oyunlarla ifade ederler. Tüm duygularını, travmalarını ve aile içi ilişkilerini, her şeyi resimlerle ve oyunlarla ifade ederler.
Mesela hocam bu resim hemen kısaca bir bak bakalım. Öğretmenim demiş Bahar, annesi, babası Ali. Gerisini okuyamıyorum. Alişan yardım et.
Bahar, öğretmen.
Şimdi şöyle bir öncelikle kısa bir açıklama yapmam gerekiyor.
Evet, ben de okuyayım.
Çocuğu tanımadan, bilmeden, görmeden analizi yapılmaz.
Hayır, en azından o çocuğun ne yaşadığını bilirsiniz ama o
E
Biliyor, evet.
resimlerde.
niye istediniz resim o zaman? Analizi yapılmaz diyor adam.
Evet, şöyle yapıyoruz. Evet, çocuğun şahsını değil, çizimleri genel olarak değerlendiriyoruz.
Hmm.
Yani bu, bu ne anlama gelir? Bunlar ne anlama gelir?
Bence bu mutlu bir çocuk.
Mesela buradan şöyle e, şeyler yapacağız. Tabii biz çizen çocuğu bilmiyoruz ama resmi ve çizimlerin anlamlarına bakıyoruz. Genel anlamlara bakmak durumundayız, değil mi?
Hı hı.
Şimdi e, öğretmenini başa çizmiş. Eğer bu çocuk, bakın anne baba da var değil mi? Buna rağmen eğer öğretmeni başa çiziyorsa öğretmen bu çocuğun hayatında çok baskın bir karakter ve kişilik. Anne baba da buradan kendisine şöyle bir şey çıkarmalı. Neden resimde benim önüme çıktı? Burada e, eğer bir resimde öğretmen anne babanın önüne geçiyorsa anne baba da çocukla olan ilişkisini sorgulamalı.
Gözden geçirmeli.
<laughs> Bizimki hiç öğretmenim çizmiyor.
Evet. Ama ne çizdiğini biz bilmiyoruz.
Sevmiyor ya.
Ne bağlamın ne olduğunu, kontekstin ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmeden çiziyoruz. Dedim ya, böyle bir çizim olduğunu düşünelim ve bu çocuk e, kalabalık ol, bu şeyi seviyor. Mesela bir çocuk çok kalabalık resim çizerse bu e, çocuğun ilişkiye e, çok ihtiyacı olduğunu, ilişkiye yatkın olduğunu gösterir.
Sıcak olduğunu.
Mesela bazı çocuklar akrabalarını falan da çizerler.
Bizimki hep köpeklerini de çiziyor hocam.
E, o işte ilişki kurmayı, bağı sevdiğini gösteriyor. Çevresindeki herkesle, canlı herkesle o ilişkisel, dışa dönük olduğunu gösterir çocuğun. Tek çizmesi onun daha içe dönük olduğunu gösterir. Buradan mesela e, şeye de girebiliriz. Bu arada çok kalabalık resim çizen çocuklarda yalnız kalma korkusu da olabilir.
Aa.
Hmm.
Evet, yalnız kalma korkusu da olabilir. Çünkü tek kalmaktan korkan çocuklar ya da annesine babasına herhangi bir şekilde zarar geleceğini düşünen çocuklar kalabalık çizerler ya da onları bir daire içerisine, koruma kalkanı içerisine alırlar.
Yani senin deyişine göre hocam, eğer bir çocuk resimde annesini babasını başa koymuyorsa o zaman anneyle babayla bir problem mi yaşıyor demektir bu?
Evet, eğer diğer mesela arkadaşlarını koyuyor, akrabaları, anne, dedeyi falan koyuyor da anneyi babayı koymuyorsa aralarında ilişki olarak bir sıkıntı olduğunu düşünebiliriz. Hmm. Şimdi geldik buraya. Yüzlere evet, yüzlere ifa yüzlere e, şimdi çocuk burada e, saçlara dikkat ederseniz, bir de aşağıdaki çizgilere dikkat ederseniz e, burada bir dağılma ve parçalanma söz konusu.
Diğer resme. Bak. Geçelim mi oraya ya? O resmin yanına geçelim.
Ha, hani nasıl?
Daha hem resim açısından güzel olur hem de görmüş oluruz.
Şimdi e, öncelikle şunu söylemeliyim ki eğer gözler bu şekilde iri, siyah çiziliyorsa bu çocuğa kötü bakışlar vardır.
Allah Allah.
Aa.
Evet, iri, siyah çiziliyorsa bu çocuğa kötü bakışlar olduğunu gösterir. Negatif duyguları yansıtır. Bir de dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Ayaklar ya da kollar çok dallı budaklı. Bu ailedeki parçalanmayı, dağılmayı, ciddi sıkıntıların göstergesi de olabilir.
Hocam burada
Ama hocam şimdi o hani Cinaliler falan filan bizim çocukluğumuzda da hep çizgi, vücutlar hep böyle çiziliyor.
Böyle çizersiniz ama siz ee, mesela
Çocuk başka türlü.
çok dal çizmiş.
bir, bakın hadi bunlar kol değil mi?
Ha ha o fazlalıkları diyorsunuz, anladım, okey.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı gördünüz mü buraları?
Ha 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 ha.
Ha.
Yani bu çocuğun duygusal anlamda söylüyorum ciddi parçalanmışlıkları var kendi içerisinde. Bu arada ee, bu çocuk eğer bu kadar ayak çiziyorsa özgüveniyle ilgili ciddi sıkıntıları var. Algı kısmına girmiyorum. Algılama kısmına girmiyorum. Orada sıkıntı var ama yaşını bilmediğim için de net bir şey söyleyemiyorum. Eğer bir çocuk yedi yaşında bunları çiziyorsa bu çocuğun algılarıyla ilgili de dikkatiyle ilgili de sıkıntılar vardır.
Hocam bir de bir şey diyeceğim. Bak baba yok sanki.
Mutsuz.
Hep böyle kadın çizmiş gibi.
Onu bilmiyoruz ya işte.
Ha?
Ha onu bilmiyoruz ya.
Bir de mutsuz hocam, hep
Herkes aynı çizmiş.
Evet.
böyle bak hiç gülen gülen çizmemiş.
Evet. Ee, evet. Şimdi e, oraya geleceğim ben. Yüz ifadesine e, geldik. Bu e, herkesi tipik çiziyor olması var ya, çocuğun cinsiyet gelişimiyle ilgili, cinsel özdeşimiyle ilgili bir sıkıntının olabileceğinin sinyali.
Herkes aynı çizmiş.
Her, herkesi aynı çizmiş. Ee, E, bir de e, bu çizimler daha çok çocuk ya çiçeğe benzetmiştir ya da kadına benzetmiştir bunu. Anneye benzetmiştir. Bununla ilgili çok resim var. Hızlanalım. Ha arkadaşlar, bu ifade şöyle söyleyeyim. Otizm şüphesi olabilir. Çünkü otizm e, eğilimi olan çocuklar ya da atipik otizmi olan çocuklar duyguları künt çizerler.
Aa.
Hmm.
Durgun, donuk çizerler. Normalde, normalde hemen her çocuk gülen surat yapar. Normalde hemen her çocuk gülen surat. Bu bizim için çok tipiktir. Hiç beklediğimiz bir şey değildir. Ee, o yüzden resmi gönderen arkadaşımızın e, çocuğunu incelemek, görmek e, gerekir mutlaka diyelim. Hızlı gidecekmişiz biraz.
Peki bir sonraki.
Hira'nın mı bu?
Evet.
Aa, seni mi çizmiş?
Ee, o zaman o, rahat analiz yapabilecek miyiz Demet Hanım?
Ha. <laughs> Bak
Tabii ki tabii ki.
Her şeye girmeyeyim değil mi?
Demet Hira. O seyrediyor.
Ha, öyle mi? Aa.
Bir yandan derste gözü de tek, tek gözü.
Gözü buradaysa işte o zaman benim, evet, o zaman e, evet,
Ses, sesini kısın, sesini kısın. Bu Hira'nın annesini benim annem bir melek diye çizdiği resim.
evet.
Herhalde anneler gününde falan yaptığı bir şey bu.
Ee, şöyle mesela bu çocuk durup dururken anne resmi çizer mi Demet?
Yok yok, bu anneler günü için.
Anneler günü için size özel çizmiş değil mi?
Evet evet, anneler günü.
O zaman şöyle yapalım. Ee, çocuk izlediği için rahat olamıyorum. <laughs> Öncelikle etik sınırlardan dolayı öyle söyleyeyim. Ee, Demet, evde baskın bir karaktersin.
Evet. <laughs>
Ve onun için sen bir otoritesin.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Evdeki...
Ama hocam birinden de korksun yani hep babası maşallah derse girme, oraya gitme, onu yap kızım, bunu yap kızım.
Hayır bak oraya girmiyor. Bak o konuya girmiyorum, o başka bir konu. Yani olmalı olmamalı konuna girmiyorum, analiz değil. Sadece analiz kısmına giriyorum. Bakın e, yüzün büyüklüğü egonun büyüklüğüyle alakalı. Daha doğrusu kapladığı alanla alakalı.
Ay vay.
Kapladığı alanla alakalı. Bu doğal bir şey ama yani değil mi? Yani Demet Akalın'ın e, e, sahip olduğu ben duygusuyla başkası aynı olmaz zaten. Yani bu doğal bir beklenti aslında. Dedim ya, e, burada aslında Demet'in dikkat edeceği şey, sakın gözlerini böyle yapma. <laughs>
Gözleri hiç açmam ona ama açıyorum demek ki.
Bak, muhtemelen farkında olmadan canı bir şeye sıkıldığı zaman halk arasında derler ya, belertiyor. Muhtemelen böyle belertiyor. Bundan çekiniyorlar, bilginiz olsun. Şu göz var ya. Hmm.
Mesela hocam Hira'da mesela benim telefonum bak ne kadar eski, millet diyor ki bana ay işte Nühnevi'den kalma telefon. Mesela onu değiştirtmiyor. Saçlarımı sarı boyatmıyor. Arabalar değişemez. O koltuk gidemez. Mesela koltuk işte on küsür senelik koltuk değiştireyim, yenisi geldi. Anne diyor eski koltuğumuz nerede? Mesela çok bağımlı yani, hiçbir şey gitsin istemiyor evden.
Şöyle e, izah edeyim. Bu söylediğin çok kıymetli bir şey, değerli bir şey. Çocuk değişimden ve değişiklikten korkuyor.
Değişimden, değişiklikten korkuyor. Ee, muhtemelen bir ayrılma derken şu ayrılmadan sizin ayrılmanızı kastetmiyorum.
Olabilir de.
Bulunduğu yerden kopma anlamında, evinden kopma anlamında ya da anneden kopma anlamında, babadan kopma anlamında, ayrılma anlamında bir kaygı yaşamıştır o çocuk muhtemelen.
Hmm.
Hocam bu Demetlerin yaşadığı bir şey vardı. Sen hep anlatırsın ya.
Evet.
Bu yaşadıkları işte eve gelen e, bu hacizle ilgili bir problem yaşamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Hani eşyalar kalkmış gitmiş. O yüzden olabilir mi?
Hira şahit oldu mu ona?
Yani polis gelmişti. Anne polis işte köpeğimi de alacak mı falan dedi. Ben hatta haciz müdürüne şey demiştim. Çok rica ettim. Dedim ki bakın bu anahtar.
Hı hı.
Evin anahtarını size veriyorum. Ya bütün her şeyimi götürebilirsiniz. Yeter ki Hira'nın odasına girmeyin ki çocuk odasına girmek diye bir şey söz konusu olmuyormuş hacizde. Ee, karşı tarafın avukatı yok biz gireceğiz oraya da gireceğiz falan da yapacağız filan da yapacağız dedi. Onu gördü. Aşkım dedim saçmalama polis bak bizim hatırımızı sormaya gelmiş gel korkmana gerek yok. Biz mesela trafikte de giderken yol sıkışırsa hemen camı açarız. Hira Hira derim bak polis amcalarına bir merhaba de, dedim ama dediği o doğru. Ondan sonra bir şeylik oldu.
Tebrik ederim. Orayı sen iyi yönetmişsin ama eee, bu çocuk için şey,
Yaşaması çocuğa bir şey olmuş olabilir mi?
Travma değil mi hocam?
Genel genel anlamda konuşalım.
eee, evin
Allah bir daha yaşatmasın ya.
Amin.
hani e, bir çocuk için ben bu hassasiyetini biliyorum çocukların.
Yani kimseye yaşatmasın çok zor bir şey.
E, odasından, evinden e, ayrılmak onlar için gerçekten çok hassas.
Tabii bir hafta falan evde kalamadık çünkü eşyalarımız gittiği için.
Çok. Çok hassas bir şey. Yani e, ama iyi iyi yönetmişsiniz süreci. Ne kadar oldu?
iki bin on sekiz.
İki yıl geçmesine rağmen devam ediyor mu?
Bu telefon hikayesi mi hocam?
Yok. Ee, evet.
Değiştirmeme hikayesi.
Bu değiştirmeme hikayesi.
Tabii değiştirme hikayesi devam ediyor. Yani azaldı mesela.
Evet.
Geçen halı almıştık ya, geçen gittim hani çekime. Halıyı koydurmadı salonun ortasına, istemiyorum dedi, hiç
Halıyı bile istemem.
Ha, o zaman biz
yakışmadı dedi. Bir arkasına koyduk, o da artık bir hafta bütün bir şeyle.
yani böyle durumlarda e, şöyle oyun terapisi mucize şeyler yapar.
Ne yapmak lazım hocam?
Hmm, evet.
Yani Hira'yla tanışmak, biraz oyun oynamak, bu travmalarını atlatmakta oyun terapisi inanılmaz mucize, mucizevi şeyler. Bunu bir kırması, çözümlemesi gerekiyor. Bunun da en güzel yolu ya resimlerdir ya da oyun terapisidir.
Hmm, evet.
Yani e, Allah hiç, yani bu dedim ya çocukların e, konusu hassas bir konu.
Bu ne? Bu da mı Hira'nın?
E, geçmiş olsun.
Bu Hira'nın mı?
Bu kimin?
E, o evde, bu arada evde devam ediyor mu? E, aynı evde mi, o evde mi?
Yo, aynı evdeyiz.
İyi, güzel. Bu, bu, bu güzel bir şey.
Hocam genel olarak şeyi söyleyelim o zaman. Böyle anne babalarıyla ilgili bir sorunu e, birebir yaşayan çocuklar için, psikolojisi bozulan çocuklar için genel söylüyorum. Ne yapmak lazım? Anne babaların neler yapması lazım?
E, şöyle e, arkadaşlar, anne, e,
Ne bileyim bir boşanma, işte bu eve dediğim gibi hani bir evde bir şiddet gören bir çocuk veya
Olumsuzluklarda ya da hocam.
evet.
anneyle babasını tartışırken gören bir çocuk.
Bir çocuğun en büyük travmalarından birisi de anne babanın kavgaları, şiddetli kavgalarıdır. Ee, şöyle söyleyeyim, yani depremde bir yarık olur ya böyle filmlerde falan büyük bir yarık olur ya.
Evet.
Ee, çocuk kendini o yarık içerisinde hisseder.
Ee, güven bağı, duygusu çok sarsılır. Ee, bir çocuk için en büyük travma anne babanın kavgasıdır. Çünkü onların e, kopma ihtimali, ayrılma ihtimali var ama şiddetli kavga çocukta deprem etkisi yaratır. Ee, sizden ricam bu şey var ya, yani mutfak olayı. Ee, kendi aranızda kavga edebilirsiniz, tartışabilirsiniz ama lütfen bunları özel
Allah korusun.
Çocuklarımızın yanında.
asla, asla.
Çocuğun yanında değil mi?
Çünkü anlatamam. Ee, burada her şeye de giremem ama sistemlerini çok bozuyor. Ruhsal sistemlerini çok bozuyor, bilginiz olsun. Siz mesela elbise alırken kararsızlık yaşıyorsanız, basit bir örnek veriyorum. Bakın gündelik hayatınızda bırakın ilişkiyi, psikolojiyi.
Hı.
Yani bunu mu alayım, çok kararsızlık yaşıyorsunuz ya. Burada bile anne baba kavgalarıyla ilişkisi var, biliyor musunuz? Bunun bile ilişkisi var.
Evet.
Bırakın bu büyük şeyleri, bunun bile onunla ilişkisi var. Gözünüzü seveyim. Ee, anne babalık çok, çok önemli bir şey. Çok zor bir meslek, çok zor bir kimlik. Ee, bu yüzden kendimizi çok geliştirmemiz, okumamız lazım, destek almamız lazım. Lütfen. Mesela e, fizyolojik şeyler, yaralar iyileşebiliyor ama ruhsal yaralar çok zor iyileşiyor. Hadi devam edelim.
Peki.
Evet.
Bu da Ayça diye bir kızımız, Ayça Zeynep çizdi.
Ee, doğum tarihi mi acaba iki bin on beş?
Bilmiyoruz.
Aa, ya da çizim tarihi mi bilmiyorum, bilmiyoruz
iki bin on dokuz gibi de geliyor.
Beş yaşındaymış hocam.
ama evet.
Evet.
Ee, beş yaşında ne çizdiğini bilmiyoruz ama aile resmi çizmesi çok önemli. Ee, bu arada şöyle söyleyeyim, kızımızın cinsel gelişimi son derece sağlıklı, tebrik ediyorum.
Aa evet, bak kadın çizmiş.
Hocam baksana topa bile gülümseme şeyi mi <laughs> koymuş?
Evet. Ee, bu şu kimse e, kötü bir, kötü derken negatif anlamda söylüyorum. Ağzın açıklığı çok fazla konuşma, çok fazla uyarma anlamına gelir. Çocuklar kolay kolay.
Ablasıymış. <laughs>
Aa, muhtemelen abla çok eleştiriyor ve de çok...
Ablası. Senin kızın mı? Aa!
<laughs>
Aa!
Stüdyo şefimizin kızı.
Ya Mustafa.
Ya
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Mustafa
şefim.
Seni çizmiş olabilir mi?
senin kız beş yaşında mı küçük?
Seni çizmiş olabilir mi?
on yaşında eski çizgi.
Ha, ya çizdiğinde kaç yaş? beş yaşındaydı değil mi?
Ablasıyla arası nasıl Mustafa? Ee, değil mi? Belli bak. <laughs>
Ee, ama bu arada e, e, Mustafa Bey, anne mi bu?
Bak kendini çizmiş. Bak kendine bak.
Ama şöyle e, göğüs çizmesi beş yaşında, tebrik ediyorum. Bunu algılaması ve bunu anlaması onun cinsel e, gelişiminin e, sağlıklı olduğunu gösteriyor ya. Bravo. Yani bu arada şöyle kırmızı renkleri çok kullanması enerjik.
Yani genel olarak bakarsak hocam.
Enerjik bir kız. Yoğun yaşıyor duygularını. <laughs> Bu arada öfke de yoğun olabilir. Ara ara patlamaları da olabilir.
Eyvah.
Mustafa Bey, bilginiz olsun. Ee, bu arada Göz önünde olmak ve e, bir toplum içerisinde göz önünde bulunmak onun için önemli bir konu. Aslan burcuymuş. Bu burç, evet.
Onu astroloğa soracağız. <laughs>
Burçlarda ne? O oraya girmeyeyim abi ondan sonra.
Evet. Yani genelde o zaman e, gerçekten hani e, gelişimini son
Evet.
Çok sıcak oldu evet.
derece iyi götüren bir kız demek.
Evet, beş yaş için çizimler gelişim aşamasına altı yaş çizimi çünkü bu.
Hmm.
Bu altı yaş çizimi. Devam edelim.
Var mı? Var.
Özel olunca da çok böyle detaya giremiyorum ya. <laughs>
Aa, bu ne ya?
Evet arkadaşlar. Ah, evet.
Picasso gibi çizmiş hocam, buna bir şey söyleme yani.
Buna e, ya sevgili Demet, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu göz, kafa e, şu anlama geliyor. Eğer bir çocuk kafayı, gözü, ağzı büyük çiziyorsa büyük bir tehdit yaşamıştır.
Allah Allah.
Ya.
Büyük bir tehdit yaşamıştır.
Yani nasıl bir şey mesela? Ne?
Büyük bir tehdit yaşamıştır. Şöyle bir tehdit yaşamıştır. Ee, örnek veriyorum. Sen küçük bir çocuksun. Mesafeden dolayı yapamıyorum ama şöyle yaptığımı düşün sevgili Alişan. <gasps> Diye üstüne geldiğimi düşün. Yani bu bir hırsız olabilir, bir anne baba mesela çok kızıp <gasps> diye üstüne geldiğini düşün. Ne yapar biliyor musun bu çocuk? Bu çocuk yüzü çok detaylı incelemeye başlar. Çünkü tehdidin geldiği yer burası. Yani hmm. diye geldim ya ben. Yani çocuğa böyle kızdım ya. Ya bu bir hırsız olabilir, bir yabancı olabilir. Çocuk ne yapıyor biliyor musunuz? Ondan sonra çocuk yüzü sürekli yüzde. Yani sürekli yüzlerde. Çünkü tehdidi yüzden almış çocuk. Bak buradan almamış. Yani tehdit buradan ya buradan gelmiş. O yüzden annesinin, babasının, eş, etraftaki kişilerin yüzlerine çok detaylı bakar. Bu çünkü bakın bu katman asla yapılmaz normalde. Katman katman gözler, dişlere bakın.
Rengarenk.
Katman katman. Anlatabiliyor muyum? İşte ee, böyle bir durum. Yani çocukların resimleri.
Vücudu falan da küçücük çizmiş baksana.
Evet.
Evet. Peki.
Aa bak bu benim çocukluğumun resmi gibi hocam. Benim psikolojik şeyimi bana analiz et.
<laughs> Haydi bakalım.
Bak ben hep küçüklükten beri böyle bir ev.
Yıldız da çizer miydin?
Şuraya şöyle kocaman bunu büyütürdüm. Buraya bir patika yol yapardım. O kadar.
Nehir çizer miydin?
<laughs> Ha?
Nehir çizer miydin?
Yok, nehir yok hocam. Nehir yok.
Sadece ev, bir patika yol.
Ev, bir tane baca muhakkak çizerdim ve dumanı tüten illaki çizerdim.
Ha.
İki yaşında babamı kaybettim.
Annesine çok düşkün ve ayrılık ank...
İki yaşında babamı kaybettim, hiç hatırlamıyorum.
Aa.
Hiç, sıfır.
Bu çok tipik bir resimdir. Ev, yol, e, küçükken ayrılıklara, kopmalara e, işaret eder.
Bak görüyor musun?
Vay be.
Kendiliğinizden böyle ev, nehir ve yol çiziyorsanız aslında hep anne rahmine bir özlem vardır. Anne rahmine özlem şu demek, güvene özlem. Neden? Çünkü kopmalar olmuş ve ben bundan çok etkilenmişim.
Tabii.
Yıldızlar çizer miydin?
Yıldız çizmezdim.
Ben çizerdim tabii.
Bulut.
Bulut çizerdiniz.
Yıldız hiç çizmezdim de bulut çizerdim.
Ee, yıldız çizmek şu, popüler olma ve önün, göz önünde olma.
Yukarıda olma isteğiyle de alakalı bir durum. Ee, evet.
Hocam ev çizmiş bak dört tane. <clears throat> Bu sanki anne baba ve kardeşini çizmiş sanki.
Ee, yeşil arkadaşlar son derece sağlıklı duyguları, güvenli duyguları sembolize eder.
Öyle mi?
Hı?
Yeşil.
Yeşil en sağlıklı duygu anlamında çizim.
Kırmızı enerji, yeşil.
En sağlıklı, en dengeli. Kırmızı şöyle, e, mesela bunun bir taraf sağlıklı, bir tarafta e, kırmızı öfkedir.
Ha, enerji dediniz ya biraz önce hocam.
Kırmızı, oraya öyle dedim. Çocuk da öyle bir şey, yani tabii o enerjiyi gösterir ama aynı zamanda kırmızı öfkenin de resmidir, cinselliğin de resmidir, arzunun da resmidir, öfkenin de resmidir.
Hı? Hmm.
Burada annede, bakın özür dilerim, bu şu kişide, yani bu kişi şöyle oluyor muhtemelen Demet. Bazen son derece uyumlu, ha, bazen de böyle oluyor.
Hepimiz öyleyiz hocam.
Evet ama bunu
Hepimiz hepimizde var o maalesef.
Ya çocuğa tabii öyle...
oluruz ama buradaki mesele şu. Böyle mi oluyorsun, böyle mi?
Hı.
Yani ben mesela gülmem de neşem de benim dengeli, normal, öfkem de yani kabul edilebilir çerçevede. Ama bir de şöyle düşün, sevdim mi böyle seviyorum, kızdım mı böyle seviyorum.
Oo hocam burada
İşte
Oo, bu...
problem var.
aa, evet arkadaşlar.
Burada problem var belli.
Şimdi ya, e, o bağlantıları gördünüz mü? Eğer bu resmi çizen e, bir e, genç kızımız ise lütfen sizden ricam, lütfen bir uzmana, bir uzmana e, danışın diyeceğim. Bu
Eyvah, bizim yöneticilerden <laughs> birinin kızı.
evet, e, tanıdık. Evet arkadaşlar, bunu özel görüşelim o zaman, geçelim. Geçelim, özel görüşelim. Önemli şeyler var.
Kaç kaç yaşında?
Söyleyemiyorum ya.
on.
Söyleyemiyorum. Hele hele izleyecekse de hiç söyleyemem. Yani
Hocam ne yani ne olabilir? Hani genel olarak söyleyin yani. Ben hep bunu
yani şöyle e, burada yarasaları görüyorsunuz değil mi?
Evet.
E, siyah renk, karamsarlık, uzaklaşma isteği. Uzak, uzaklaşma isteği.
Kara kalem çalışmış belki.
Evden mi?
Uzaklaş, uzaklaşmak ne demek?
Nereden uzaklaş?
Nasıl uzaklaşır insanlar? Nasıl uzaklaşır?
Yani
Çünkü evde hani bir şey mi var acaba ki? O
Nasıl, neden uzaklaşır?
aynı yine aynı.
İnsanın kendisine zarar vermesi de bir uzaklaşma değil mi?
Evet.
Hmm.
Ya bu düşüncelerin varlığını gösteriyor.
Belki ama bir şey diyeceğim. O günlük yaşadığı bir şeyse bu.
Ama bak ilk başta ne dedim?
Belki o günlük yaşadığı bir duygusal bir şey.
Sevgili Hacı, ilk başta ne dedim? Dedim ki bağlamını bilmiyorum.
Hı.
Kişiyi bilmiyorum.
Belki o gün okulda kötü bir şey yaşadı. Belki.
Eğer ben o kişiyi görürsem net söylerim.
Hı hı.
Söylemediğim için ne yapıyorum? Bu böyle bir resim çiziyorsa diyorum ki korkun. Ve
Aa, bu ne?
Hocam bu çok... Bak hepsini ters çizmiş.
Ters.
ya bir şey söyleyeceğim ama biz de ters yazmış olabiliriz bunu. Yani bence şöyle, bu resim e,
A... Hayır ters değil, ters çizmiş o.
ters çizmez. Bunu çizemez çocuk.
Bunu çizemez.
E böyle de ters oluyor bak.
Heh. Ha, bunu başkası yazmıştır. Anladın? Ya şimdi biz şöyle karşılıklı resim yapıyoruz ya. Ben karşıdan yazdığımı düşün. Ben kendime doğru yazıyorum, sen kendine doğru yapıyorsun. Öyle düşün. Arkadaşlar burada anneyle ilgili ciddi bir sıkıntı var.
Neden?
Birincisi şu.
E kırmızı öfke dedi ya.
Şöyle annenin gövdesini gördünüz mü? Kocaman bir yer kaplıyor. Anne evet öfkeli. Öfke demek alan genişletmek demek, biliyor musunuz?
Hocam biz ıslak terliklerle dayak yedik. Hiç kırmızı mırmızı çizmiyorduk ya.
Evet.
Bizim zamanımızda nasıldı ya? Bu astroloji yoktu. Mars geri gidiyor, Merkür öyle oluyor. Hiç böyle şeyler yoktu bizde değil mi?
Hepsi vardı.
Ya sizde vardı, biz bilmiyorduk işte.
Yani hepsi vardı.
Büyüdük.
O, bu anlamlar ve yorumlar yoktu. Ee, arkadaşlar böyle bir resim çiziyorsa çocuk, ee, evet, e, ilişkiler çok karışık, kafası çok karışık.
Bu çok kafası çok karışık bunun. Kaf.
Aynı zamanda hiperaktivite, dikkat eksikliği ve hiperaktivite olma ihtimali. Tanıdık mı ya?
Bu karma karışık yok.
Tanıdık, böyle rahat rahat konuşmayayım. Yani böyle bir resim çiziliyorsa e, arkadaşlar ilişkiler karma karışık, anne baba, e, arkadaşlık ilişkileri, ruhsal dünyası, e, ciddi sıkıntılar var burada. Aynı zamanda dikkat eksikliği ve hiperaktivite, dürtüsellik olma ihtimali yüksek. Ee, öz, yani travma yaşamış olması da bu çocuğun e, tacize benzer bir travma yaşamış olma ihtimali yüksek bunun.
Aa!
Evet.
Aa, Allah korusun.